Masa turu çek. Dosya ve kitaplar, onları gösteriyorum. Böyleler. Koyalım yerine. Masa ışığım çok garip bence. Keçeli kalemcikler. Bakıyoruz. Koyalım yerine. İnce uçlu keçeli kalemler ve şarpinlerim var. Dağıttım, aferin bana S C S C S. Şimdi topluyorum. Koyalım. Ay orada bir tane calmış, gel kız buraya. Şimdi oldu, koyalım. Burada stabilolarım var. Ve kedili postitim S C S C S C. Yine dağıtıyorum. Geri topluyorum, aferin bana. Koyalım. Ders programı. Silgilerim. Kapsül kalemcikler. Uçlu kalemlerim. Kalemlerim S C S C S C. Dönüyoruz. Çantam. Çekmeceler. Ivır zıvırlar var hepsinde S C S C S C S C S C. Rafımda sıra. K-pop'lu fotokartlarım ve defterlerim. Üstünde stickerlarım var. Taşlarım bence mutlu. Möölölö. Telefon kılıfım ve iki tane taşım, defterlerim ve kalkürem var. Böyle. Bitti askolarım, bay bay.